Karşılaşabiliyormuşuz. Hadi voltmetre değerini arttırdığımızda deyince bir şey daha söyle. Şimdi üniversitedeyiz gençler. Üniversitede her zamanki bir laboratuvarda deneylerden birini yapıyoruz. Bu elektrolit sistemi burada anlatıyoruz ya, basit bir sistem. Berbat bir sistem. <laughs> Çok uzun sürüyor. Deney o kadar uzun sürüyor ki yaklaşık beş altı saatlik falan bir deney yapıyorsun. Deneylerden birisinde gene her zamanki gibi deney yaparken benim meşhur ev arkadaşı dedi ki ya dedi acaba dedi şu dedi çözelti derişimini arttırsak dedi, bir de voltmetre değeri de arttırsak, üreticinin gücünü de arttırsak dedi, daha çabuk yapar mıyız dedi. Dedim ki oğlum yapma. <laughs> Bak her yaptığında başımıza bir iş geliyor, bunu yapma. Dedi bir şey olmaz ya dedi. Neyse bu değerleri falan e, asit, o zaman sülfürik asit çözeltisinde e, yapıyorduk deneyi. Sülfürik asit çözeltinin derişimini arttırdı bayağı bir. Ondan sonra e, geçti ampermetrenin değerini de yükseltti. Sonra dışarıya çıktık. Sohbet muhabbet ederken İçeriden birkaç kişi bir öksürerek falan çıkıyor. Eee diye. Sonra birkaç kişi daha çıktı. Sonra birkaç kişi daha çıktı. Dedi ki oğlum koş dedim. Deneyde bir sıkıntı çıktı galiba. Bizim deneyden böyle dumanlar çıkıyor içerisinden. İçeri girdik. Gözlerimiz falan yaşarmaya başladı. Ağzımız yüzümüzü bağladık. Dedik ki yandık. Biz bu dersten kalırız. Hemen düzeni falan kapattık. Oradaki deneylerin hepsini birbirine karıştırdık. Bizimki belli olmasını. Birbirine geçti falan. Dışarı çıktık. Hoca içeriye falan girdi. Ortalık duman içerisinde yani bayağı bir sıkıntı. Sülfür gazları çıkmış ama yani farkında olmadan ya göz yaşartıcı bomba yaptık herhalde. <laughs> Yani herkesin gözü yaşarıyor. İçeri giren herkes öksürüyor ve gözlerinden yaşlar akıyor. O gün gençler şöyle bir şey. Bizim fakültenin girişinde üst katta, iki, birinci katta böyle asma katta laboratuvarlar. Fakülteyi kapattılar gençlik. Bak fakülteyi kapattı çünkü kapıdan giren herkesin gözü yaşarıyor, öksürmeye başladı. Dedik ki oğlum yandık dedik. Allah'tan bizim oldu ortaya çıkmadı ki buradan yırttık. Yani aslında elektrolit sistemleri e, normal işleyişinde gittiği zaman çok uzun sistemler. O yüzden bazı etkinliklerle hızlandırmaya çalışınca, bunu da bilmeden yapınca büyük sıkıntılar da ortaya çıkabiliyormuş. Böyle de tehlikelerimiz varmış. O zaman bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki geldik. Neredeyiz neredeyiz? Oo.